Merhaba hanımlar, Sezinkids Bebek Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz hırkanın yapım aşamasını çalışacağız. Ee, düşük kollu bir hırka, ee, sarı renkte çalışılacak. Ee, istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Alt kısım pilili olarak e, örülecek. Üst kısımda da böyle e, popcorn örneği e, var. Ayrıca kollarında da aynı örneği uyguladım. Şu şekilde üç düğmeyle de şöyle incili düğmeyle de e, şıklık kattık. Bu da arkadan görüntüsü hırkamızın. Arkası da gayet güzel, şık duruyor. Bebeklerinizin rahat rahat giyebileceği düşük kollu e, güzel bir hırka çalışması yapacağız. Şimdi sizi bekletmeden hırka çalışmamıza geçelim. Arkadaşlar, hırkamızı örmeye başlıyoruz. Ben e, hırkam için sarı rengi tercih ettim. Kartopu Baby One iplerinden e, iki yüz elli metre yüz gramlık bir ip. Renk numaram da K üç yüz otuz bir. Tavsiye edilen şiş numarasına dört beş numara diye yazılmış. E, fakat ben her zamanki gibi üç buçuk numarayla öreceğim. Çok güzel tatlı bir rengi var. Yumuşacık bir ip. E, ben hırkam için e, şişimin üzerine ilmeklerimi attım. elli dokuz ilmeğim var. Şişimin üzerinde elli dokuz ilmeğim var. Bir sırada düz ördüm. Ee, zaten hırkamızın etek kısımları haroşadan oluşacak. Bir sıra düz ördüm. elli dokuz ilmeğim var. Şimdi örnek kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Örnek kurulumu biraz zor. Ee, biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Benimle beraber sayılarına dikkat ederek ilerleyelim. Ee, ondan sonra zaten ilk kurulum yapıldıktan sonra rahatlıkla çıkacaktır. Şimdi hep beraber başlayalım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç ilmeğimi e, düz ördüm. Arkadaşlar şuraya, e, şuralara e, ayraç koysam belki daha iyi anlaşılacaktır. Ben hemen ayracımı alıp geliyorum. İşaretleyicilerimi aldım. Şimdi ne yapmıştık? üç tane düz ördük. Bir ilmeğimi ters ördüm. üç tane düz ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ama buraya bir ayraç takacağım, e, işaretleyici takacağım. Bu ilmeğim arka sırada ters olarak örülecek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Tekrar ayraçlarımı, işaretleyicilerimi aldım. Şimdi örmeye devam ediyoruz. üç düz örmüştük. Arada bir ters, üç düz örmüştük. Şimdi şuradaki ilmeği de yine düz örüyorum. Ama buraya bir işaretleyici takmak istiyorum. Çünkü ters yüzden bu ilmeğimi ters olarak öreceğim. Karıştırmamak için bir işaretleyici taktım. Şimdi tekrar devam ediyorum örmeye. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Buraya tekrar bir işaretleyici takacağım. Şu ilmeğimi de öreyim. Bir düz daha ördüm. Şuradaki ilmeğime de bir işaret koyuyorum. Bu da diğer yüzden ters olarak örülecek. İki kenarda işaretleyici e, taktığım ilmekler arka yüzden ters olarak örülecek. iki, dört, altı ilmekte ortada düzüm var. Şimdi devam ediyorum örmeye. bir, iki, üç ilmek ördüm. İpimi öne attım. Buradaki bir ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. İpimi öne atıyorum. Bir ters örüyorum. Arkaya atıyorum. bir, iki, üç düz ördüm.
Bu ilmeğimi yine düz olarak örüyorum ama arka tarafta ters olacağı için tekrar bir işaretleyici takıyorum ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Şimdi şuradaki bir ilmeği de düz örüyorum ama ters yüz, e, arka yüzde bu yine ters olarak örülecek. bir, iki, üç ilmek ördüm. İpimi öne attım. Bir ters ördüm. Arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ördüm. İpimi öne attım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Şuradan bir ilmeğimi daha düz örüyorum. Ama arka yüzde ters olacağı için yine bir işaretleyici takıyorum. bir, iki, üç,
dört ve beş. Ördükten sonra
İpimi öne attım. bir, iki tane ters ördüm. Şimdi bu sıram bitti. Şöyle göstereyim. Şuralar arka yüzde ters ilmek olarak örülecek. Önden düz, arkadan ters. Şimdi arka yüzden öreyim. Örnek çıkınca daha iyi anlaşılacaktır. Şuradaki iki tane ters ilmeğim var. Ee, hırkamızın ön kısmına gelecek. Ee, şu an sol tarafı örüyorum. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmeği. İkinci ilmeği düz olarak örüyorum ve düz olarak devam ediyorum. İşaretleyiciye gelene kadar. Şurada işaretleyiciyi takmıştım. Çıkarıyorum.
Bu ilmeğimi, işaretleyici taktığım ilmeği ters olarak ördüm. Geri döndüm. Şimdi yine takalım. Ee, ikinci sırada çıkaralım. bir, iki, üç. Şurada ön yüzde ters olarak örmüştüm. Bu yüzde arka yüzden, yani düz olarak örüyorum ilmeğimi. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın şurada yine bir düz ilmeğim var. Devam ettim. Şurada ayracım var. Bu ilmeğimi ipimi öne attım ve ters ördüm. Arkaya attım. Düz örmeye devam ediyorum. altı ilmek ördüm. Yine işaretleyiciye geldim. İpimi öne attım. Ters olarak ördüm. Düz olarak örmeye devam ediyorum. Şurada bir düz ilmeğim var. Bu ilmekler hırkamızın pilelerini oluşturacak. Şurada yine düz bir ilmeğim var. Devam ediyorum. İşaretleyiciye geldim. Bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi geriye attım. Tekrar düz örmeye devam ediyorum. İşaretleyiciye geldim. Ters ördüm. Döndüm, düz olarak devam ediyorum. Şimdi yine hırkamızın ön yüzündeyim. Artık yavaş yavaş belli olacak tersler ve düzler, e, hırkamızın pililerini oluşturacak olan direkler çıkacak. Şimdi örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar ben bu taraftan örerek e, alıyorum. Dikerken karşılıklı diktiğim için e, daha rahat dikiliyor.
Onun için bu tarafı hep örerek alıyorum. Öbür tarafın ilk ilmeğini örmeden alıyorum. iki, üç ilmek ördüm. Buradaki ilmeğimi ters örüyordum. Arkasına bakarsanız görürsünüz düz bir direk çıkıyor. üç ilmek ördüm, ters ilmeğimi ördüm. Devam ediyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bu ilmeğim düz olarak çıkıyor. Şurada. üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Şuradaki ilmeğim bakın düz olarak gözüküyor. Bunu da ördüm. iki, üç, dört, beş, altı. Şurada bir, evet, yanlış yapmışım. <clears throat> Şurada düz ilmekten sonra üç tane ördüm. İpimi öne attım. Bir ilmek tersi ördüm. Bakın arkadan yine şöyle göstereyim. Düz olarak çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi yine bakın arkada düz bir ilmek, ipimi öne attım, ters olarak ördüm. Devam ediyorum örmeye. üç ilmek ördüm. Bu ilmeğim yine düz olarak örülecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ilmeğim yine düz olarak örülüyor. bir, iki, üç ilmek ördüm. İpimi öne attım. Ters ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. İpimi öne attım. Bu ilmeğimi ters ördüm. Düz olarak örmeye devam ediyorum. Şu ilmeği düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş ilmek önde bıraktım. En sondaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Şimdi arka tarafa bakınca bakın düz olan yerler ortaya çıktı. Şimdi giderken artık işaretleyicilerimi çıkarabilirim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ilmek. Ön tarafa gelen yerde yedi ilmeğim var. İpimi öne attım. Bir ters ördüm. Arkaya atıyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Şurada bir düz ilmeğim var. Onu da örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ilmeğim şurada. Ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, pardon. Şuradan evet ters ilmeğimi öreceğim. Düz ilmeğimi ördüm. üç tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört. Ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Burada düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Ve üç ilmeğimi de örerek sıramın sonuna geliyorum. Şöyle artık pililer belirginleşmeye başlıyor. Şimdi bir sıra daha gidip geldikten sonra size sayılarını tekrar vereceğim. Hem görünür olduğu için daha iyi anlaşılacaktır.
Buradan üç ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım, bir ters ilmek ördüm. Öne attım, bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Şu ilmeği de düz olarak örüyorum. Artık belirgin bir şekilde gözüküyor. Sonra altı ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı. Şurada düz ilmeğim var. Ördüm. bir, iki, üç ilmek ördüm. Burası artık belirgin. Ters örmem gerekiyor. İpimi öne attım ve ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ördüm. Yine şurası biraz daha çukurda ters ilmek olduğu belli. Hemen ters olarak ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Şurası düz ilmek. Ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi ördüm. Yine bir düz ilmek. bir, iki, üç ilmek ördüm. Şurada bir ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada bir ters ilmeğim var. Örüyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Şurada bir düz ilmeğim var. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. En sondaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önden şöyle duracak. Şimdi yine arka sıraya geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz örmeye devam ediyorum. yedi ilmeğimi ördüm. Şurada bir ters ilmeğim var. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç örüyorum. Şurada düz ilmeğimi görünce devam ediyorum.
Şurada bir düz ilmeğim daha var. üç ilmek ördüm. Şuradaki işaretleyiciyi çıkarıyorum artık. Şurada bir ters var. Ördüm. Şu işaretleyiciyi de çıkardım. Şurada ters ilmeğim belirgin artık. Düz ilmeğim. Düz ilmeğimi yine ördüm. üç ilmeğimi ördüm. Şurada ters ilmeğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Yine şurada bir ters ilmeğim var. Düz ilmeğimi gördüm ve ördüm. Son üç ilmeğim. Artık şöyle e, oluşmaya başladı ve görünüyor artık düz ilmeklerim. Aralardaki ters ilmekler biraz çukurda oluyor. Şöyle pili olması için. Ben tekrar sayı vereceğim. Şimdi daha iyi e, anlaşılacaktır. üç ilmek ördüm. Düz olarak ön yüzden kurmuştuk. üç ilmeğimi ördüm. Bir tane e, şöyle göstereyim. üç ilmek, bir ters. üç ilmeğimi ördüm. Arada bir düzüm var. altı ilmek ördüm. Bir düz. üç ilmek. Arada bir ters ilmek. altı ilmeğim var. Bir ters. üç ilmek ördüm. Arada bir düzüm var. altı ilmeğimi ördüm. Arada bir düz. üç ilmek ördüm. Arada bir ters. altı ilmek ördüm. Arada bir ters. üç ilmek ördüm. Arada bir düzüm var. beş ilmek ördüm. En sonda da iki tane tersim var. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu e, hırkamızın sol önü olarak örülüyor. Sol önü e, kırk iki sıra öreceğiz arkadaşlar. Yani şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört. Bu e, dört sırayı kırk ikiye tamamladıktan sonra e, artık üst beden roba çalışmasına geçeceğiz. E, kolumuz düşük kollu olacak ama bir e, iki ilmek kadar kesip hafif bir kol oyuntusu yapacağım. E, şimdi hep beraber örmeye devam edelim. Hatta bir sıra daha örüp size göstereyim. Ondan sonra kırk iki ilmeği tamamlayıp gelelim. E, burayı kenar olduğu için, dikişe gideceği için örüyorum. Dikişi muntazam olsun diye üç ilmeğimi, bakın şuradaki ters ilmek, buradan fark edemezsiniz, arkaya çevirin. Bakın arkada düz ilmek olarak gözüküyor. Ters ördüm. Bakın düz ilmeğim artık belirgin. Karıştırmaya gerek kalmadan rahatlıkla örülecek bu aşamadan sonra. İlk kurulum aşaması biraz zor, biraz kafa karıştırıyor ama e, takip edilirse yapılabilir tabii ki. Bakın şurası arkadan düz, önden bu ilmeği ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ben masanın üzerinde rahat örmek için misinalı şiş kullandım. Siz normal iki şişle de rahatlıkla örebilirsiniz. Ters ilmeğimi görüyorum. Hemen ters ördüm. Düz örmeye devam ediyorum. Bir tersimi ördüm. Düz ilmeğimi gördüm. Devam ediyorum. Son iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde.
Umarım anlaşılmıştır. Zaten örgü ilerledikçe şuralar daha net ortaya çıkıyor. Önemli olan ilk kurulum aşamasında şuraya dikkat etmek. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz aynı yeri. E, aklınıza takılan bir soru varsa söyleyebilirsiniz. Bu e, kurulum e, ilmeklerini, sayılarını e, videoma eklemeyi düşünüyorum. E, oradan da bakıp takip edebilirsiniz. Şimdi şu sırayı kırk ikiye tamamlayana kadar örelim. E, sonrasında üst bedenin çalışmasına geçelim. Evet arkadaşlar, örüp geliyorum.
Arkadaşlar videom çok uzun olacağı için ben üç parçaya bölmek istedim. Hem yüklemede zorluk yaşamayalım diye, hem de siz daha rahat çalışırsınız. üç parça halinde yayınlayacağım. Şimdi burada kesiyorum videoyu. Diğer videoda üç, üst beden çalışmasını beraber yapacağız.